Hayır, hayır.
Kamil! Dur ulan, ne yapıyorsun?
Kamil, sakin ol. Sakın bir adım daha atma.
Ya amanın!
Dur oğlum, dur.
Geldim Kadife. Geldim, merak etme.
Kamil. Kamil bak kardeşim. Bekle. Bak biz aradık. Aradık, dedektör geliyor. Bekle. Değil mi çavuş?
Evet.
Bekle, bekle.
Ya göz göre göre gitti çocuk ya.
Kamil dur! Emrimi bekle!
Çok az kaldı komutanım. Yakalayayım alayım geleyim komutanım.
Bak! Alayı ayrı manyak bunların. Katırı ayrı manyak, bakıcısı ayrı manyak. Lan Mehmet! Çocuk o kadar gittikten sonra kımıldarsa vur katırı.
Katırı mı vurayım komutanım?
Evet. La hepiniz mi aşıksınız bu katırı oğlum? Vuracaksın dedim. O kadar.
Emredersiniz komutanım.
La ton balığı. Al ula. Şunla çağır.
Ana maydanozu verdi.
Kadife gel. Gel buraya Kadife. Gel. Gel. Gel Kadife. Gel. Gel Kadife. Gel. Gel.
Yavaş ula. Çok yavaş. Böyle tırtıl gibi, tırtıl gibi yavaş.
Gel. Gel. Gel güzelim gel.
Yürüyün ula, gidiyoruz. Ula bana bir demet maydanoz borcum var. Bu bir. Gidince senin nöbet manyağı edeceğim, bu iki. Bir de upuzun savunma yazacaksın. Tamam mı ula?
Emredersin komutanım.
Ama uzun olsun böyle savunman. Meydan Larus gibi. İnşallah diskoya atarlar seni. Katır sapığı.
Emredersin komutanım.
Hadi ula.
Maydanoz için... Maydanoz için sağ olun komutanım.